Arkadaşlar, bugün sizlerle Sweet Dance-TUR oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Ama şu kız bir hazır verse. Ben size oyunda bildiğim her şeyi göstereceğim. Merak etmeyin. Merak etmeyin yani. Her şeyini göstereceğim. Öyle. Şimdi dansı da göstereceğim. Yeah. Heh, başladı dans. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Bekleyelim biraz. Bekleyelim. Heh. Hayır ya, niye ya? 3, 2, 1, 0. Cheer Up bugünkü şarkımız. Güvenme, kup güvenme. Nina. Nina. Nana baby, nana baby. Get
걱정되지 마. 여자니까 이해해주길. 속마음 들킬까봐 겁이 나. 지금처럼 조금만
Get
좀 더 힘을 내. 여자가 쉽게 맘을 주면 안 돼. 그래야 네가 날 더 좋아하게 될걸. 태연하게 연기할래. 아무렇지 않게. 내가 널 좋아하는 맘 모르게. Just get it together and then baby turn up.
Bitti arkadaşlar. Evet, biz kaybettik. Diğer takım kazandı. Onları da tebrik ediyorum. Bizimki çıkmıştı çünkü oyundan. Ben de bunu ne yapsam? Buldum. Ayarlar. Düzen dans. Zor. Şarkıyı da şey yapayım arkadaşlar. Love Me Right Ego. Mama Jenge bilmem ne. Arkadaşlar şarkı bulamıyorum resmen. Bang bang. Bang bang seçelim ya. Aynen. O ona bani. Arkadaşlar Bang Bang oynayacağız. Gargi ve beğeniyoruz. O da bizi beğeniyor. 1 0 3. Hadi bakalım bang bang de edelim biraz da, değil mi? Arkadaşlar ben bir şarkıyı acayip iyi biliyorum. Kimdim yare. Hayır. Yapamam. Nacikna da he. Bam bam bam. And again. Money, ane, kyumoji. Tian, kitana kemba. Yana kima, kimane. Bang bang bang. Bang. Arkadaşlar görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen görüşürüz. Yorum da bırakın.